Lan.
Doğru bilmek.
Gerizekalı, kendi kalen ora.
Dur. Big Mafia. Big Mafia brothers. Big Mafia. You don't understand. It's the power of the Big Mafia.
Birazdan Big Mafia sizin kaleye girecek. Girdi.
Elendik Marcello. Probably yes.
Ohoho! Ohoho!
Ah. Nice.
Ohoho!
Very nice.
Aynen, şu an dört bir. Kesinlikle kazanıyorsunuz kanka.
Kendi kalesi başa da çekiyor, ayıp ama.
<laughs>
Eğlendin. Ele bunlar olmayacak sana.
Çok iyi. <laughs>
Sana girsin.
Hey, dur. Dur ben bir su aç içmeye gidiyorum.
Oh, bir tane daha attım kanka. Ses! Ses! Red ver çocuk adam.
Dur maç kaç kaç bitecek diye bakıyorum.
Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım.